Vatan Bilgisayar'dan herkese selamlar. Bugün önümde görmüş olduğunuz bu harika set Braun Multiquick yedi serisi el blender seti. Tek tek hepsinin özelliğini sizlere aktaracağım. Çok harika bir tatlı hazırlayacağım. Hatta şöyle bir ipucu vermek gerekirse minik haznesine fındıklarımı da yerleştirdim öncesinde. Ama dilerseniz hangi parçayla neler yapabiliriz, mutfağımızda ne kadar başarılı olur bunlardan bahsederek başlayalım. İlk olarak özellikle çorbalarda, soslarda kullanmak için hazırladığımız blender başlığından bahsetmek istiyorum sizlere. Active Blade teknolojisi blenderın çalıştığı anda bıçağı aynı zamanda yukarı aşağı hareket ettiren teknoloji sayesinde püreyi daha sağlıklı bir kıvama getirdiği hali. E bu çorbalarınızda sizlere harika bir kıvam sağlamayacak da ne yapacak deyip bunu hemen köşeye alıp devam ediyorum. Mikser başlığımızı zaten çok lezzetli tatlı yapımında kullanacağız. Onu hemen sağ tarafıma alıyorum ve tam bin iki yüz elli mililitre haznesinde harika soslar, harika lezzetler hazırlayabileceğiniz detayını da sizlerle paylaştıktan sonra motor görevi de gören gövdeyi hemen yan tarafta bulunan minik tuşlarıyla açabiliyorum. Bu arada aktarmamız gereken bir önemli diğer detaysa çırpma haznesi için size kutunun içerisinden iki farklı bıçak çıkıyor. Biri şu anda da elimde görmüş olduğunuz gibi. Bu arada tüm bıçaklar paslanmaz çelik. Paslanmaz çelik düz bıçaklı sistem ve şu an ürünün içerisinde de yer alan daha tırtıklı bıçaklarla beraber gelen sistem. Bunu da şöyle köşeye aldıktan sonra tam bin watt gücünde çalışan Smart Speed özelliğine sahip gövdemizle beraber fındıklarımızı harika bir kıvama getirelim. Smart Speed özelliği ne diyecek olursanız da şöyle yakından da gösterdiğim zaman turbo özelliğini aslında sizin ayarladığınız hız ayarını minik parmak hareketleriyle gerçekleştirebildiğiniz eylem ediyoruz. Hemen gösteriyorum. Parmağımı geriye doğru çektikçe motorun gücü de artıyor. E, bin watt gücüne kadar ulaştığında harika şeyler başardığını söylemek de mümkün. Biz ilk önce fındıklarımızı hazırlayıp köşeye koyup sonra leziz bir tatlı hazırlayacağız sizlere. Lafı çok uzatmadan hemen başlıyorum. Bir otuz saniye daha çırpsam herhalde fındık ezmesine sahip olurdum. Gerçekten motorun gücünü hafife almamak gerekiyor. Şöyle fındıklarımı gösterip, yani yaklaşık otuz saniyelik bir çırpmayla beraber fındıkları nereden baksanız un kıvamına getirdi. E bu durum beni biraz daha heyecanlandırdı. O yüzden hızlı hızlı kremamızın da hazırlanmasına geçelim. Önceden hazırladığım malzemelerle, bu arada bu elimde görmüş olduğunuz altı yüz mililitrelik hazne de ürünün kutusundan çıkıyor. Blender ve mikser kullanımınızda size yardımcı olması için gayet yeterli bir ölçüde. Ben de kremamı bunda hazırlayacağım. Mikser ucumu da kolaylıkla yerleştirdikten sonra ölçülü olarak ayarladığım sütümü de ekliyorum.
Ve başlıyorum. bin watt gücünde ne kadar başarılı olduğunu şöyle gösterebilirim sizlere. O zaman servis tabağımıza alalım, fındıklarla süsleyelim. Ondan sonrasında bir tadım testi gerçekleştirelim. üç yüz elli mililitrelik haznesinde hazırladığımız fındıklarımızla tatlımı süsleyeceğim. Ve pek tabii ki tadına bakacağım. Tabii bu biraz tadım testinden tadını çıkarmaya döndü. Ama gerek mikseri, gerek minik bıçağı, gerek Smart Speed teknolojisiyle, kompakt boyutlarıyla hem mutfağınıza çok yakışacak hem de mutfağınıza asla yer kaplamayacak bir üründen bahsediyoruz sizlere. Eğer siz de tam iki yıl garantiyle satın almak isterseniz Vatan Bilgisayar'da sizleri bekliyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.